Herkese merhaba, ben Ersin. Biraz kendimden bahsedeyim size. Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört güz dönemi için Erasmus ile Almanya'ya gidiyorum. Vizemi sorunsuz bir şekilde aldım. Bu yüzden de bir sonraki dönem gidecekler için vize adımlarının neler olduğunu anlattığım videolar çekiyorum. Umarım bu videoların size faydası olur ve en kısa sürede vizenizi alabilirsiniz. Benim vize sürecim bu tabloda gördüğünüz şekildeki gibi. İzmir'de başvuru yaptım. yirmi bir Mayıs'ta İDATA'nın web sitesi üzerinden randevuyu aldım. on dört Haziran'da randevu tarihi atanıyor. Yani on dört Haziran'da bana bir mail geliyor ve bu mailin içerisinde randevu günümün hangi tarihte olduğu yazılı. Yani altı Temmuz'da randevu günümün olduğunu söylüyorlardı. Randevu aldığım günden yaklaşık bir buçuk ay sonraya randevum atanmış durumda. Sizler de bir sorun yaşamamanız için gideceğiniz tarihten yaklaşık üç ay belki üç buçuk ay önce randevu almanız gerekiyor. Randevu gününde herhangi bir mülakat olmadı. Herhangi bir soru cevap da olmadı. Sadece parmak izi alındı. Dosyalarımı teslim ettim. Başka da herhangi bir işlem yapmamıştım. Randevu gününden sonra da yani dört hafta sonra üç Ağustos'ta pasaportum kargoya veriliyor ve pasaportum geliyor. bir Eylül ve bir Mart arasında vize istemiştim. Fakat bir Eylül ve yirmi dokuz Şubat için vize vermişler. Pasaport bekleme süresi de gideceğiniz şehre veya eyalete göre değişiklik gösterebiliyor. Ben dört hafta beklemiştim. Bazı arkadaşlar beş günde pasaportlarını alabildiler. Son olarak tekrardan hatırlatayım. Randevuyu gideceğiniz tarihten üç ay öncesinde veya üç buçuk ay öncesinden almanız gerekiyor. Çünkü işlemler uzun sürebiliyor. Herhangi bir mağduriyet yaşamamanız için de üç ay, üç buçuk ay öncesinden randevuyu almanızı öneriyorum.